1893 yılında Velox fotoğraf kağıdını icat eden Leo Baekeland bu icadıyla birlikte artık zenginleşen bir kimyacıydı. O dönem için oldukça önemli bir icattı. Zengin oldu diye bir kenara da çekilmedi tabii. Araştırmalarına evindeki laboratuvarından devam etti. Artık 20. yüzyılın ilk yılları gelmişti ve Leo Baekeland piyasada elektrik kablolarını yalıtmak için kullanılan malzemenin tedariğinde kıtlık yaşandığını fark etti. Ne de olsa kendisi bir bilim insanıydı. Pekala yeni bir malzeme icat edebilirdi. En azından denemeye değerdi. Denedi de. Aslında sadece Leo Baekeland değil, ondan önce pek çok bilim insanı fenol ve formaldehiti karıştırarak denemeler yapmış. Hatta ilk kez Alman bilim insanı Adolf von Baeyer bu reaksiyonu bulmuş ve reaksiyonun sonunda sert bir maddeye dönüştüğünü not etmiş. Ancak daha önce kimse bu sertleşen maddenin kullanılabileceğini düşünememiş, Leo Baekeland hariç. O bu maddeye Novolak adını vermiş. Ancak istediği ticari başarıyı yakalayamamış. Pes etmemiş, çalışmalarını geliştirerek devam etmiş ve kalıplanabilir, yalıtkan bir madde icat etmiş. Bu maddenin adı bakalit, yani ilk sentetik plastik. Leo Baekeland bu seferki icadıyla yine büyük bir başarı yakalamış. Artık pek çok ürün bakalitten yapılmaya başlanmış. Telefon, radyo, elektrik malzemeleri, eşyaları, oho bir sürü şey. Aslında plastik ilk kez bakalitin icadıyla kullanılmaya başlanmadı elbette. Hatırlarsanız bahsetmiştik. 1600'lü yıllarda Mezoamerikanlar çoktan kullanmaya başlamıştı. Ama onlarınki doğal malzemedendi, yani kauçuktu. Oysa bakalit tamamen sentetik. O yüzden bu çok önemli bir icat. Etrafınıza bir bakın. Günümüzde her alanda pek çok ürün polimerden yapılıyor. Hatta hiç aklınıza gelmeyecek şeyler bile. Ne mi? Mesela aklıma gelen en ilginç şey çamaşır yıkamada kullanılan polimer boncuklar. Xerox ve BASF'nin birlikte geliştirdiği polimer boncuklar sayesinde yıkanan çamaşırlarla çok daha az su, elektrik ve deterjan tüketiliyor. Sadece evinizde yıkanan çamaşırları düşünmeyin. Kuru temizlemecileri ya da otelleri düşünün. Her gün binlerce çamaşır yıkıyorlar. Polimer boncukların kullanılması çevrenin, enerjinin korunması adına müthiş bir buluş. Plastik dedik diye aklınıza hemen zararlı atıklar gelmesin. Böyle güzel sonuçları da var. İşte icatlar, işte bilim. Gelin biz de kendi polimerimizi kendimiz yapalım. Her şeyi de bilim insanlarından beklemeyelim canım. Cuma günü kendi polimerimizi yapmak üzere tekrar buluşalım. Unutmayın, kanalıma abone olarak buluşmaya tam zamanında katılabilirsiniz. Haftaya görüşürüz.